CG'yi bu tarafa doğru uzatırsak AB CD'ye paralel. Bunlar da paralel olduğu için yine burada paralel kenar çıkar. AE uzunluğu da buraya T dersek TC uzunluğuna eşit olur. 14 olduğu için geriye 6 kalır. Dolayısıyla burası 8 ise burası da 8, şurası 6 olacaktır. ABF üçgeni ile FDE üçgeni de benzerdir. Benzerlik oranı alttakine göre üstteki 6 bölü 8'den 3 bölü 4 olarak bulunur. Bu kenarın bu kenara oranı şu parçanın bu parçaya oranına eşit olacaktır. Simetri olduğu için buradaki parçaya x dersek burası da x olacak. Fakat biz bunu bu şekilde yazacak olursak toplam 28 olduğu için burası 28 eksi x olur. X bölü 28 eksi x diyecek olursak içler dışlar çarpımından 4x eşittir 84 eksi 3x, 7x eşittir 84 bulunur. X değeri buradan 12 çıkar. Şimdi buradan bize FB'yi sormuş. X'i 12 bulunca şuradaki parçayı, buradaki parça da simetriden dolayı 12 olur. Tamamı 28 olduğu için 24'ü 28'den çıkartırsak FG uzunluğu da 4 bulunur. F'den B'ye kadar 4 artı 12'den 16 santimetredir. Doğru cevap C'dir.